Sizlere başlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? 10 abone özel ben demiştim ki size kedimi göstereceğim demiştim. Yani ben sözümü tutmadım ama bugün gerçekleştirebildim. Simba kızım selam ver arkadaşlara. <laughs> Bak bak nasıl geliyor. <laughs> Ben de seni çok özledim Simba. Aynı yerde kalmıyorduk. Simba'ya geldik sonunda. Arkadaşlar merhaba de Simba arkadaşlar. Merhaba diyor kesin. Ayaklarına ne yapıyor? Herhalde sevgi gösterisi yapıyor arkadaşlar. Yani Simba seni çok özledim kızım. Hırlıyor içinde. Hırlıyor ama gelmiyor sana kusura. İşte arkadaşlar kedimin bu kadardı. Yani sözümü tutmamıştım. Yani göstereyim size de. Güzel güzel. <laughs> Bay bay arkadaşlar.